Baksana şuna <laughs> aç lan kutuları aç abi ayıp değil mi ya benim gibi bir adama pembe silah çıkarmıyor ya harbi diyorum ben utandım ayıp ya ayıp <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar yepyeni bir Wolf Team videosundan herkese selam bugün kutu açacağız bol bol böyle gizemli kutular sandıklar karışık bir şeyler yapıyoruz ortaya ve daha çok istiyorsanız like için çok etmeyi unutmayın ee, Evet arkadaşlar bugün gizemli 3 var gizemli kutu 3 var e, gizemli kutu 1 var e, görünüş sandığımız var bir de olimpiyat sandığımız var bakalım bunlardan neler çıkacak ee, onlar içerisinde birazcık merak içerisindeyim ben. Abi, o nasıl bir cümle oldu lan? Anlamadım gitti. Ee, evet arkadaşlar ilk olarak gizemli kutu 3'ten başlamak istiyorum. Ya da Birden 3'e mi çıksak veya Birden sandığa sandıktan olimpiyata oradan bir şeyler mi yapacak? Tam kafam karıştı. Bir şey de takıldı gözüm. Şu an bura 1920'de kalmış. Benim oyun içi çözünürlüğüm arkadaşlar 1024'de 768 ve düşük bu şekilde. Onu da şimdiden burada göstermiş olayım. Arada kaynatalım gösterelim. Neyse arkadaşlar gizemli kutu Birden açmaya başlıyorum. Bakalım neler çıkacak eee neler çıkacakmış göreceğiz. 7 günlük el Türkiye Türkiye'ye çıktı arkadaşlar. Türkiye. Bakalım devam ediyoruz açmaya. Gizemli kutulardan abi. AS bal. Bu, bu nasıl bir silah lan? <laughs> bal diye silah mı olur? Abi Serborus dövme seti diyor. 7 günlük diyor. Allah Allah. Bu değişik bir dövme setine benziyor. Bir görüp takmak denemek lazım bunu da. 7 günlük KK4 sonu 7 ejder çıktı. Evet devam ediyoruz. Daha bir sürü kutumuz var. Abi 3000 KP çıktı. Teşekkürler. Ama 3000 KP birazcık az değil mi? Hani birazcık daha çok veremez misin sen bunu abiye? 7 günlük %100 GP arttırma çıktı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Açmaya. Bakalım yine 3000 KP çıktı. Abi bu nedir? Ben... Gerçi bu gizemli kutu 1 olduğu için de olabilir. Birazcık da şanssızım ben tabii ki. En hızlı gelişim puanı diyor abi 7 günlük. İyi güzel hoş fena değil. E, ee, 3000 KP daha çıktı. Bakalım şimdi bonusu veriyor. Gizemli kutunun bonusunu. 7 günlük %100 GP verdi abi. Güzel, hoş, fena değil. Bakalım devam ediyoruz açmaya. Şimdi neler gelecek? 10 günlük bal. Bal silahı verdi yine. Evet abi şimdi ne vereceksin? 10 günlük PSZ. Oo, PSZ. Bu şeydi lan. Bazuko silah değil mi? Benim tabirimle bazooka olan silah değil mi? 5 günlük zayı zayıf CF. İş görür o da zayit iyidir yani. 3000 kp. Abi neden sürekli 3000 kp ediyorsun? Bak burada 7 ve 14 gün aralığında eşyalar verir diyor. Falan filan diyor. 100.000 kp versin ya. Ya da ateş portu ekipmanı versin. Şu an hızlı gp veriyor. Sanki dersin ki ben seri de her gün Eee altın böyle şey kasıyorum. Rütbe kasıyorum dersin. Bana gp kuponu verip duruyor. Abi buradan bana ne ver biliyor musun? HK417 multikam var. 100.000 kp ver. Eee Neo karakter paketi ver. Ateş borutlar, ver Hepsini ver yani zaten <laughs> Daha ne kaldı Hepsini verirsen bize bir şey Yani yeme bir şey kalmayacak abi Her şeyi istedik baksana şuna <laughs> e, Aç lan kutuları aç Abi ayıp değil mi ya Benim gibi bir adama pembe silah çıkarmıyor Harbi diyorum ben utandım Ayıp ya ayıp kapat, kapat bunu ya Bak bir de bonus veriyor ya 10 günlük m 6 a Sakura çöl Bakalım şimdi ne verecek Abi yine 3000 kp verdi 3000 kp nedir ya En hızlı gelişim kuponu diyor Abi tamam %100 gp sürekli çıkıyor zaten Bu arada arkadaşlar animasyonu bilerek kapatmıyorum Böyle bir daha alengirli heyecan katsın diye işin içine Eee animasyonu kapatıp Kutu aç diyenler var arkadaşlar içerik hiçbir şekilde Değişmiyor yine aynı çıkıyor Bundan emin olabilirsiniz Eee hk4 sonuyla ejder Yani test ettim %100 da abi onaylı <laughs> Öyle diyebilirim Yalnız 3000 KP ne çıktı be? Bir 3000 KP daha geldi. Abi. Nedir bu 3000 KP'den çektiğimiz? Asalet dövme seti. Oo. Asalet bu insan SG veren mi acaba? Bilmiyorum ama onu da bir test edip görmek onaylamak lazım. Eee HK47 ejder geldi abiyle. İyi, hoş, güzel. Bakalım şimdi ne çıkacak? Bunu da abi'ye ne vereceksin? Sen? Karakter Fakir Ramazan Neo. Ramazan? Hangi Ramazan lan bu? Ramazan. Ne? Ne çalıyor? Hayır yok. Ee, bizim Ramazan değil ya. Bak hem Saladin verdi hem de Raşit verdi yedi gün. Oo. Oo. İyiymiş. İyiymiş. 3000 KP kuponu. Abi son lan işte bu. Aradığım mizah buydu. HK4 sonuydu multikam. Abicim çok iyi oldu bu gizemli kutunun üçüncüsünden devam ediyoruz şimdi arkadaşlar. Bakalım bundan neler verecek. Bundan neler verecek abi. Güneş dövme altın sırt diyor 7 gün. Bakalım heyecanlıyım şu anda bayağı. Gizemli kutular. Gizemli gizemli 3000 kp daha verdi. Devam ediyoruz. Açmaya bakalım şimdi ne verecek. 7 gün Evaltay altı 8 bit. Minecraftçı arkadaşlara gelsin bu silah. <laughs> evet. UTX 15 evren 14 gün İyi, iyi fena değil iyi güzel abi 3000 kp 3000 kp'ler böyle bir iki bir iki damlaya damlaya göl oluyor yani hiç öyle şey yapmayın mesela çıkmıyor falan aa raşit verdi lan 7 gün iyi mesela 3000 kp çıkıyor küfür ediyor bazılarımız yok abi küfür etmeye gerek yok hani bunlar 3x10 mesela 30.000 kp falan yapıyor yani böyle bir şey var 3x100 yani 100 tane 3000 kp çıksa 300.000 kp yapar zaten senin diğer açtığın kutulardan da 1k 2k falan sürekli çıkıyor ee, Onları hepsini birleştirdiğinde bayağı iyi bir şeye tekabül ediyor yani ben geçen kp kuponu kutuları açtım şu an 3.200.000 kp var 1 artı 25'ler 1 artı 30'lar sürekli paylaşıyor arkadaşlar Votin facebook sayfasından sürekli yapıştırıyorlar her gün akşam 5'te falan oluyor zaten Gecenin köründe bile girerse 1 artı 25 ver abi kp kutularında UTX 15 ultimate Oo bak bu silah da güzel bununla ilgili bir silah challenge yapacağım Bunu tekrar tekrar söylüyorum ama bir yapamadım yapacağım San Martin verdi 7 gün. Abi bu karakter de güzel ha. Oo. Onun özel versiyonuyla da bir oynamak lazım. 3000 kurt parası verdi. Bir adet. Oh nice. Hadi bakalım. 3000 kurt parası daha verdi. Evet. Ah be. Kaçırdık bir tane şimdi. Bir tane daha yapıştırıyoruz abi. Ne gelecek? 3000 kurt parası kuponu. Bir adet. Abi sürekli aynı şey veriyor. Of. OTX 15 evren verdi 7 gün. Nice hocam. İyi, i̇yi iyi iyi güzel. Ejder verdi. Bakalım şimdi ne geliyor? Yine ejder verdi HK417. Son 10 kutu gizemli kutu işte bakalım neler verecek. Başka. Yalnız HK417 Wolf'un şeyini kurduk ya koleksiyonu kurduk. Bu, arka, bu arada arkadaşlar bu silah temel silah da koyulabiliyor. Onun da bilgisini vereyim size. VX1 çıktı abi 7 gün. VX1. Zaten benim şansım biliyorsunuz abi. Hep böyle güzel şeyler çıkmıyor. <laughs> Bakalım şimdi ne çıkacak? Anam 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 anam. Ver kutudan güzel bir şey ver. Of Bulut abi sen ne şanssız bir adamsın ya. Ne şanssız bir adamım ben ya. Unicorn dönmesi. o güzel abi. Unicorn'un setini bilenler bilir. Bilmeyen kendi bilir. Yani. Son 4 kutu. Abi yine 3000 kp geldi. Yine ve yine 3000 kp. Bakalım bundan ne gelecek. San Martin 7 günde abi bu özel versiyon hastayım ya. Bununla ilgili de bir video çekeceğim arkadaşlar bilginiz olsun. Bu ee, en iyi özel versiyon kurtlarla ilgili benim önerilerim benim ee, derlediğim bir video olacak. Bu işte özel versiyonlarla ilgili onları sonra izleyeceğiz ama. Şimdi değil. Videolarımız tam gaz gelmeye devam edecek. Güneş dönmesi verdi abi 7 gün. Son bonustan bakalım ne verecek. Abi işte budur ya işte budur ya. İşte bu ya bu ya bulut abi ya 30 gün ateşi kaptık abi şu an tamam Bir ekipmanını çıkardık mı Tamamdır Abicim şimdi ne kaldı ee, Olimpiyatımız var 22 tane de olimpiyat açalım Bakalım bunlardan ne çıkacak ee, Zar dövmesi diyor sırt Bakalım şimdi bunu açıyoruz Bulut abi zar dövmesi daha çıktı bir yeri günlük Zar dövmesine şey yaptık zaten ee, Kanki olduk <laughs> Öyle diyebilirim Adriana, Tenorio 7 gün özel ekipman paketi. Olimpiyatlardan fena değil aslında. Saldırı sandığı da almayı düşünüyorum. Saldırıdan da galiba şey çıkıyordu. Ee, Ultimate ondan çıkıyordu galiba. Bakalım ilerleyen günlerde saldırı sandığı alalım. Bir sürü ondan açarız. Yıldırım dövmesi CP diyor. Sol kol. Ee, Zayıf Seviye FK 7 gün. Bakalım açmaya devam ediyoruz. Abi Kate Bloom özel versiyon 7 gün. Çok güzel çok güzel çok güzel. Yapıştır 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 yapıştır. Bakalım ne verecek. Son 13 kutu. Aç bakalım. Adriana Tenerio 7 gün özel versiyon. Adriana'nın tüm karakterlerine hastayım diyebilirim. Yani kişisel olarak ona karşı böyle bir sevgim var. <laughs> yani farklı anlamlarda da olabilir bu. Adriana abi çok güzel bir karakter ya. Harbi diyorum bak bu Wolf Team'e başladığından beri en sevdiğim karakterlerden biri diyebilirim. 15 gün asma mı verdi bu arada? 7 gün daha verdi. O zaman bu da demek ki bu... Konuşamadım. <laughs> Bu da demek oluyor ki Bulut abi ilerleyen günlerde Kurt ile ilgili video çeksin. Yiğit Demir özel ekipman paketi geldi. Çok güzel. Devam ediyoruz açmaya. Bakalım şimdi neler verecek. 7 gün Mailing özel versiyon geldi sayın seyirciler. Şimdi son kutuya doğru ilerliyor Bulut abi. Bulut abi Reynard'ı çıkardı. Son 5 sandık. 3 çıkıyor mu? Bir tane ver abi. Güzel bir şey ver şöyle ya. Ateş parut. Ateşin ekipmanını ver de şöyle bir takla atayım burada. 7 gün Christopher. Ver abi ateşin ekipmanından ver. 7 gün ver. 14 gün, 14 gün ver. Tamam 7 gün ver. 7 güne de lazım. Son sandık. Açıyorum. Aa açtım. Bakalım ne verecek? Abi kobra dövmesi nedir ya? Evet bonustan da olimpiyat bayrağı dövmesi çıktı. Evet arkadaşlar bugünlük videoyu sonlandırdık diyebilirim. Ee, gizemli kutuları açtık üstüne bir de olimpiyat sandıkları açtık. Ateşler geldi, raşitler geldi, neo'lar çıktı bir şeyler oldu. Ve daha çok sandık istiyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar. Ben de sizin istediğiniz içeriklere göre video üretmeye devam edeyim. Çok hızlı konuştuğumu hissediyorum şu anda bilmiyorum ama neden böyle oldu. Ee, <laughs> evet arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hepinizi seviyorum.